Merhaba sevgili arkadaşlar. Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, bugün 25 Aralık 2020. 21 Aralık'ta biz pazartesi günü biber tohumlarımızı ektik. Bugün dördüncü gün. Dördüncü gün oldu. Gelip bir baktık ve üzerinin hafif kuruduğunu görünce ilk can suyunu vermeye başladık. Şöyle bir suladık şimdi biz. İlk ekimden 3 gün veya 4 gün geçtikten sonra birinci can suyunu verebiliriz. Birinci can suyunu verirken zaten daha önce biz bu alttaki gübreyi 2-3 defa suladığımızdan dolayı altı zaten nemi yüksek. Bunun için birinci can suyunu verirken çok hafif bir pas geçiyoruz. Üzerine attığımız sadece o 1 santim kalınlığındaki gübre ıslanması yeterli oluyor. Bugünlerde hava soğuk olduğu için iç tünelleri çekiyoruz. Az önce sulamak için bu tünelleri açtık. Sulamamızı yaptık ve hafif biraz havalandıktan sonra şöyle bir 15-20 dakika iki tarafını da açıyoruz. Seranın içindeki pis hava çıksın, temiz hava girsin. Ondan sonra tünellerimizi tekrar çekip beklemeye bırakacağız. Bugünlerde dediğim gibi hava soğuk. Geceleri 1 dereceye kadar dışarıda kırağı var. 1 dereceye kadar düşüyor. Bu da tohumun geç bitmesine sebebiyet verebilir. Optimum sıcaklıklar normalde bir tohumun bitme sıcaklığı 27 derecedir. Ama bu kış şartlarında 27 dereceyi bulmak biraz zor olacağı için çift naylon çekiyoruz. Altındaki sıcaklığı 5-6 derecede muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ve bu şekilde 10-15 gün içinde tohumlarımız Allah'ın izniyle bitecektir eğer tohumlar sağlam olursa. 15 günden sonra her geçen bir gün tohum fire sayısının çoğalmasına sebebiyet verir. 15. güne kadar eğer biber tohumlarınız sağlıklı bir şekilde bitmediyse daha sonra her geçen gün daha az tohum bitecektir anlamına geliyor. Genelde de 25 günden sonra çok nadir olarak çıkmakta. Tohumlar 25 günden sonra çıkan tohumlar da çok daha fazla fire verebilmektedir. Ama 25 günden sonra da genelde umudumuzu keseriz tohumdan. Ya yeni tohum ekeriz, başka bir çaresine bakarız. Bu videomuz kısa olsun istiyorum. Ekim videosunu nasıl ektik, bu videoyu yeni gören arkadaşlar olursa ekim videosu detaylı bir şekilde yükledim. Yarım saatlik bir videoydu. Ayrıntıları orada bakabilirsiniz.
Bu arada değerli arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, eğer hala abone değilseniz de abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Abone sayısının çoğalması yaptığımız işin doğru olduğunu bize bir işaret olarak gösterir. Beğeniyorsanız beğen tuşuna, abone değilseniz de abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Aktif bir şekilde videolar gelmeye devam edecektir. Bir sonraki can suyu tahminen 10. günde olur. Biberler tamamen çıktıktan sonra suyu vermiyoruz. O zamanki videolarda detayları size anlatacağım inşallah. Biberleri de bu tarlamıza ekeceğiz zaten. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Videoyu sonlandırmak istiyorum. Kısa bir video olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize kucak dolu sevgi ve selamlar olsun. Tarsus Konaklar Köyü'nden hepinize selamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.